Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Kara Tahta serisinde Pisagor teoreminin ispatını yapacağız. Evet, biliyoruz A kare eşittir B kare artı C kare de. Neden? İşte o nedeni araştırmaya devam ediyoruz seninle birlikte. Herhangi bir dik üçgende hipotenüs dediğimiz A, A'nın karesi diğer iki dik kenarın kareleri toplamına eşit. Eşit de neden? Nereden geldiğini şöyle gösterelim. Muazzam bir ispatı var bunun. Bir tane kare çiziyorum ben sana burada. Bir tane kareyi çizdim. Kareye benzedi değil mi? Tamam, benzediği kadar artık. Şuralar doksan derece tabii ki. Onları da bir gösterelim. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Süper. Onu zaten biliyoruz hocam. Şuradan bir parça alıyorum. Bir nokta seçiyorum kendime. Diyorum ki şu küçük parçaya x, şu büyük parçaya y diyelim. O zaman bu kenarın uzunlukları toplamı ne yapar? X artı y yapar. Burası da burası da burası da. Hepsi birbirine eşit. Ama bu oranı bozmayacak şekilde aynı şekilde buradan da keza bu sefer önce y sonra x'i alıyorum. Buradan da aynı oranı bozmayacak şekilde bu sefer yine önce y sonra x'i alıyorum. Yani x ile x'in yan yana gelmemesine özen gösteriyorum fark ediyorsan. Başka nerede kaldı? Şurası kaldı. Şuradan y, bir tane de x aldık. Ardından buradaki seçtiğimiz noktaları birleştiriyorum. Evet, çok fena değil. <laughs> Tahtada çizince çok şey. Şimdi burada birleştirdiğimiz şey, belki sen inanmayacaksın. Evet, bir eşkenar dörtgen olabilir ama ben bu eşkenar dörtgenin bir kare olduğunu ispatlamak istiyorum sana. Hocam kareyle alakalı. Ya geometride öyle bir şey vardır ki çizemediğinde bu bir kare olsun dediğinde mesela bu bir kare olsun. Bitti, bizim için artık bu bir kare. Hani belki köşelerini göremesen de benim çizimim bu kadar demek anlamına geliyor. Şimdi burası bir kare mi? Değil mi? Gelin bunu ispatlayalım. Şimdi x var, y var. O zaman şuraya çift çizgi atalım. X var, Y var. Buraya çift çizgi atalım. X, Y var. Çift çizgi atalım. X, Y var. Çift çizgi atalım. Çünkü biliyoruz ki buradaki bütün üçgenlerde X, Y varsa burası aynı şekilde uzunluklar birbirine eşit. Tamam, eşkenar dörtgen. Açılar da birbirine eşitse bütün bu üçgenlerin eş olduğunu, buranın da doksan derece olduğunu göstermeye çalışıyorum. Şurası alfa, şurası beta açısı olsun. Doğru mudur? Alfa, beta doksan şeklinde. Beta'ya bakan X. Beta'ya bakan X, değil mi? Şurası nedir? O zaman alfadır. Alfa beta doksan, doksan daha yüz seksen. Alfa beta doksan, doksan daha yüz seksen. Y'ye bakan kimdi? Alfaydı. Y'ye bakan alfa, X'e bakan beta. Alfa beta doksan, o zaman burası doksan. Aynı mantıkla şurası alfa, şurası beta. Şunlar da doksan derece çıkar. E, bütün açılar doksan derece, bütün kenarlar birbirine eşit. O zaman bu bir karedir. Evet, ilerlememiz güzel devam ediyor ama henüz sonuca gidemedik. Şu kenara da z diyorum. Bununla da anlaştık. Şimdi ben buradaki karenin alanını bulmak istiyorum. Karenin alanı nasıl bulunur? İki kenarının çarpımıdır, doğru mu? Biz z kare yazarız. Burası nedir? Kare Alan. Peki biz bu karenin alanını sadece böyle mi bulabiliriz? Yok, farklı bir yerden daha da bulabilirdik hocam. Bütün karenin alanını bulurduk. Büyük karenin alanı ki bir kenarın uzunluğunu ne kabul ettik biz? X artı Y kabul ettik. X artı Y'nin karesini alırım. Karenin alanını bulurum. Burada gördüğün üçgen. Bu üçgenin alanını nasıl bulunur? X çarpı Y dik kenarlar çarpı bölü iki. Peki aynı üçgenden eş oldukları için kaç tane var? dört tane var. Eksi derim dört. Bu dört üçgenin alanını bütün karenin alanından çıkardığımda içerideki karenin alanı kalır. Yani z kare neye eşit? Gelin birlikte bulmaya çalışalım. Tam kare ifade açıyorum. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Cırt sana cırt sana burada kaldı iki. Art özür dilerim. Eksi iki x'ye iki x'ye. Baktığımızda birbirine götüren ifadeler var. Cırt sana cırt sana. Sen de bir git bakalım. Bizim elimizde ne kaldı bakalım. Z kare eşittir x kare artı y kare. Aa, bir dakika. O zaman biz bu dik üçgende iki dik kenarın kareleri toplamının buradaki hipotenüs uzunluğunun karesine eşit olduğunu ispatlamış olduk. İspat biter. Kara tahtada ne yapıyorsun? Evde deniyorsun. O zaman bunu sen de dene. Bir sonraki kara tahtada görüşelim. Hoş kal, hoşça kal.